Şimdi M E B'in yayınlamış olduğu beşinci testimizi çözeceğiz. Matematik testlerinden beşincisini. Başlarken yine Zonguldak'tan bir manzara resmi ekleyeyim dedim. Burası Zonguldak'tan bir görünüm. Birinci sorumuzdan başlayalım. Bir lokanta sahibi müşterileri memnuniyetini ölçmek için bir anket hazırlamak istiyor. Aşağıdaki sorulardan hangisi bu anket için uygun bir soru değildir diyor. Müşterilerin memnun olup olmaması ile ilgili anket. Ee, bakalım A seçeneği. Lokantamıza ne sıklıkla geliyorsunuz? Geliyorsunuz. E, memnunsa çok sık gelir. Memnun değilse çok sık gelmez. Bu koyulabilir bir soru. B'ye bakalım. Lokantamızı temiz buluyor musunuz? Bu da temiz buluyorsa daha sık gelir. Temiz bulmuyorsa daha az gelir. Dolayısıyla bu da olumlu bir soru. Yani sorulması gereken bir soru. C. Yemeklerimizi lezzetli buluyor musunuz? Bu da lokantaya sık gelip gelmemesiyle alakalı. Yemekler güzelse daha çok gelecek. Yemekler güzel değilse daha az gelecek. Onları ölçmek için sorulan bir soru. Bu da olabilir. D seçeneğine bakalım. Lokanta çalışanlarına verilen ücret yeterli mi? Burası lokanta çalışanlarına verilen ücret müşteri ilgilendiren bir durum değil. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacak. Bu müşterinin buraya sık gelmesiyle alakalı bir soru değil. Dolayısıyla cevabımız Denizli seçeneği. İkinci sorumuz beşinci sınıf öğrencilerin okul sonrası günlük uğraşları ile ilgili yapılan bir araştırmada aşağıdaki soruların hangisinin kullanılması uygundur demiş. Bize uygunluk bakımından bakmış burada. Şimdi okuldan sonraki durum için bunu değerlendireceğiz. A. Okula saat kaçta gidiyorsunuz? Okula gidiş saatiyle değil, okuldan sonraki durumla olduğu için bunu almayacağız. B. Okuldan çıkınca eve gidiyor musunuz? Yani okuldan sonraki durum. Dolayısıyla okuldan sonra ne yapıyorsun? Eve gitmiyorsan başka bir yere gidiyorsun demektir. Bunu ölçmek için uygun olan bir soru. B seçeneği. C'ye bakalım. Saat kaçta uyanıyorsunuz? Burada okuldan sonraki durumla ilgili bir durum yok. Okuldan sonraki durumla olmadığı için bu olmaz. C seçeneği uygun bir soru değil. D. Kahvaltıda ne yersiniz? Bu da okuldan sonraki zamanı nasıl değerlendirildiğiyle ilgili uygun bir soru değil. Çünkü kahvaltıda ne yenmesi okuldan sonraki durumla alakalı değil. Cevabımız o yüzden B seçeneği. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Bir tane tablo verilmiş. Tablolar var burada. Tablonundaki bilgi ise öğrenci temsilciliği seçim sonuçları. Kişiler: Zehra otuz beş oy almış, Mustafa otuz dört, Hakan otuz oy almış, Betül otuz sekiz oy almış. Şimdi bu tabloya göre grafik hangisidir, sütun grafiği hangisidir diye sormuş bize.
Tek tek bakalım Zehra. Zehra A seçeneğinde otuz beş, B'de de otuz beş, C'de de otuz beş, D'de Zehra otuz sekiz oy almış. O yüzden D seçeneği gitti. Çünkü Zehra otuz sekiz oy almamış, otuz beş oy almış. O yüzden D seçeneği buradan ne oldu? Gitmiş oldu D seçeneği. Şimdi diğerlerine bakalım. Zehra'yı hallettik. Mustafa'ya bakalım. Mustafa otuz dört oy alacak. A seçeneği otuz dört oy almış Mustafa. B'de otuz dört oy almış. C'de otuz iki oy almış Mustafa. otuz ikiye gitmiş. O yüzden C seçeneği de gitti. Mustafa'ya da baktık. Şimdi Hakan'a bakalım. Hakan otuz oy alacak. Hakan A seçeneğinde otuz oy almış. B seçeneğinde otuz oy almış. İki seçenek kalmıştı zaten. C ve D gitmişti. O zaman Hakan, bunu da baktık. Betül'e bakalım. Betül otuz sekiz oy alacak. A'da otuz sekiz oy almış. B'de ise Betül otuz yedi oy almış. O yüzden B seçeneği de gitti. Doğru cevabımız A seçeneği olmuş oldu. Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Yaz aylarında Trabzon'a gelen turist sayıları biraz sıklık tablosunda gösterilecektir. En çok turist Temmuz ayında. Temmuz ayında en çok gelecek. En az turist Haziran ayında. Geldiğine göre aşağıdaki sıklık tablonun hangisi doğru olabilir demiş. En çok Temmuz'a bakacağız. Her ayı, her seçeneği karşılaştıracağız. A'yı incelemeye başlayalım. Haziran'da otuz beş bin, Temmuz'da otuz yedi bin, Ağustos'ta ise otuz dört bin gelmiş. Dolayısıyla bu şartlara uyuyor mu? Temmuz'da en fazla mı? Temmuz'da en fazla otuz yedi bin, Haziran'da ise en az. Haziran'da ise otuz beş bin. Halbuki en az hangi seçenek var? E, Ağustos otuz dört bin. Ağustos otuz dört bin olduğu için A seçeneği ne olmayacak? Olmayacak. B'ye bakalım. Haziran en fazla, Temmuz en az olacak. Haziran'da B seçeneğinde otuz yedi bin, B'de otuz yedi bin, Temmuz'da otuz beş bin, Ağustos'ta ise otuz üç bin. En fazla Haziran otuz yedi bin. Fakat en çok turist Temmuz'da gelecekmiş. Neyde gelecekmiş? Temmuz'da gelecekmiş. En az Haziran'da gelecek. Burada otuz yedi bin, Temmuz'da ise en az şey otuz beş bin geldiği için dolayısıyla B seçeneği de olmaz. Çünkü en fazla Temmuz olması lazım. En fazla Temmuz değil burada. Çünkü Temmuz'da otuz beş bin gelmiş. E, Haziran'da ise otuz yedi bin daha fazla olan var. O yüzden B seçeneği olmuyor. C'ye bakalım. En fazla Temmuz'da mı? En az Haziran'da mı? En fazla Temmuz'da mı? otuz beş bin var Haziran'da. Temmuz'da otuz üç bin var. Ağustos'ta otuz yedi bin var.
Şimdi Temmuz en fazla olması lazım. otuz üç bin. Bundan daha fazla olan otuz yedi bin var. Dolayısıyla C seçeneği de olamaz. D'ye bakalım. Temmuz otuz yedi bin. Tamam, doğru. Bundan daha fazla olan yok. otuz yedi binden büyük olan bir şey yok. En az Haziran. Haziran'a bir bakalım. Haziran en az mı? Bundan daha az var mı? Haziran'da otuz üç bin. Bundan daha az olan yok. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacak. beşe bakıyoruz. Yukarıdaki ağaç şemasına boş bırakılan yerlere hangi aylar yazılmalıdır demiş. İlkbahar ayları Mart, Nisan, Mayıs. Dolayısıyla bire Mayıs gelecek. bir Mayıs. bir yazalım. bire Mayıs geldi. Şimdi iki yazalım. Yaz ayları Haziran, Temmuz, Ağustos. ikiye Temmuz gelecek. Şimdi üçü işaretleyelim. Kış ayları Aralık, Ocak, Şubat. dört, dördü işaretleyelim. Sonra üçe geçiş yaparız. dört, Aralık, Ocak, Şubat. Dolayısıyla Aralık'tan sonra Ocak geliyor. Şimdi üçü işaretleyelim. Sonbahar ayları Eylül, Ekim, Kasım. üç Eylül olacak. Şimdi seçeneklerden bakalım. bir Mayıs olması lazım. A seçeneği Mayıs değildi. B seçeneği Mayıs, C seçeneği Mayıs olabilir. D seçeneği Mayıs değil. bir Mayıs olacaktı. O da gitti. İkiler Temmuz olacak. A ile D gitmişti. Temmuz olan hangi seçenek var? İkiler Temmuz olacaktı. Eylül olmayacak. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. C seçeneğini kontrol ediyoruz şimdi tekrar yine baştan. Şimdi C seçeneğimizdeki aylara bakalım. Sırasıyla takip edelim. bir Mayıs, iki Temmuz, üç Eylül, dört Ocak. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. altıya bakıyoruz. Yukarıdaki ağaç şemasının doğru olabilmesi için hangi iki taşıtın yer değiştirmesi gerekir? Kara taşıtları kamyon, otobüs, feribot demiş. Burada feribot kara taş dediğin feribot deniz taşıtı. Bununla yer değiştirecek. Deniz taşıtlarına bakalım. Otomobil, gemi. Otomobil kara taşıtı. Dolayısıyla ne olacak? Bu yanlış olmuş oldu. Hava taşıtları helikopter, uçak, ikisi de hava taşıtı. Doğru. O zaman bunlar yer değiştirecek. Bunlar karşılıklı yer değiştirirse ne olacak? Otomobil kara taşıtına gelecek. Feribot ise deniz taşıtına geçecek. O, o yüzden feribot ve otomobil seçeneğini buluyoruz. O da B seçeneği. Feribot ve otomobil yer değiştirecek.
Yedinci sorumuza bakıyoruz. Yukarıdaki grafikte bir kitap evinde iki bin on iki iki bin on beş yılları arasında satılan kitap sayıları verilmiştir. Grafiğe uygun sıklık tablosu aşağıdakilerden hangisidir demiş. iki bin on ikide elli bin kitap satılmış. O yüzden iki bin on ikide elli bin olmayan seçenekler gidecek. Şimdi seçeneklere tek tek bakalım. A seçeneğinde iki bin on ikide elli bin kitap yok. kırk bin kitap var. O yüzden A seçeneği gitti. B'ye bakalım. iki bin on ikide elli bin kitap var. Burası doğru. Burası doğru. C'ye bakıyoruz. C'de iki bin on yılında on iki yılında elli kitap var. Bu da doğru. D'ye bakıyoruz. iki bin on ikide elli bin kitap satılmış. Bu da doğru. Şimdi diğerine bakalım. iki bin on üç. iki bin on üç yılında altmış bin kitap satılmış burada. altmış bin olduğu için burası altmış bine gitmiş. altmış bin kitap satılmış. A seçeneği gitmişti. A'ya bakmıyoruz artık. B'ye bakıyoruz. iki bin on üç yılında altmış bin kitap değil yetmiş bin kitap var. Dolayısıyla B seçeneği yanlış oldu. B de gitti. iki bin on üç yılında altmış bin kitap var. Bu doğru. C seçeneği şu ana kadar doğru. D'ye bakıyoruz. iki bin on üç yılında altmış bin kitap var. Bu da doğru. D seçeneği de doğru. Şimdi iki bin on dört yılına bakıyoruz. iki bin on dört yılında seksen bin kitap satılmış. B, A ve B gitti. C'ye bakıyoruz. iki bin on dört yılında seksen bin kitap var mı? Var. Doğru. D'ye bakıyoruz. iki bin on dört yılında seksen bin kitap var mı? Var. Şimdi son seçenek iki bin on beş yılı. iki bin on beş yılında kırk bin kitap satılacak. A, e, C seçeneğinde A ile B gitmişti. C seçeneğinde iki bin on beş yılında kırk bin kitap yok. otuz, elli bin kitap var. O yüzden bu da yanlış olmuş oldu. iki bin on beş yanlış. O yüzden C seçeneği gitti. D'ye bakalım. iki bin on beş yılında kırk bin kitap var. Doğru. O yüzden cevabımız Denizli seçeneği olacak. Sekizinci sorumuz, temizlik malzemeleri üreten bir firma yeni üreteceği deterjan için anket uygulamak istiyor. Bu anketin hangi gruba uygulanması daha uygun olur? Şimdi temizlik maddelerini kullanan kesim kim? Onlara uygulaması lazım. Kimler kullanıyor? İlkokul öğrencileri, öğrenciler temizlik maddelerini yani deterjan kullanmıyor, bulaşık yıkamıyor. Buna uygulayamaz. Uygun değil. Öğretmenler. Öğretmenler temizlik maddesini kullananlar vardır ama genel olarak, çoğunluk olarak bu da uygun düşmüyor. Çünkü temizlik maddesi ev hanımlar için daha uygun. Çünkü onlar sürekli mutfakta oldukları için daha uygun, evde oldukları için daha uygun. İnşaat mühendisleri temizlik maddesinden ziyade inşaat ürünlerini kullanır. Bunlar için de uygun değil. Cevabımız ev hanımları. Ev hanımları çünkü evde oldukları için sürekli temizlik işleriyle uğraşıyorlar. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacak. Ev hanımlarına uygulamaları daha uygun olacak anketi.
dokuz. Bir sınıftaki öğrencilerin bir yıl içinde okudukları kitap sayıları yukarıda verilmiştir. Buna göre bu sınıftaki öğrencilerin okudukları kitap sayılarını gösteren sıklık tablosu aşağıdakilerden hangisidir demiş. A seçeneğinde beş kitap okuyan üç öğrenci var. B seçeneğinde beş kitap okuyan üç öğrenci var. C'de de beş kitap okuyan üç öğrenci var. D'de de beş kitap okuyan üç öğrenci var. O yüzden burası kesinlikle doğru. Çünkü hepsinde aynı olduğu için bunlar doğru. Burada problem yaratan bir şey yok. beşlere bakmamıza gerek yok. Şimdi altı kitap okuyan kaç kişi var ona bakacağız. altı kitap okuyan dört kişi var A'da. B'de altı kitap okuyan iki kişi var. C'de altı kitap okuyan beş kişi var. D'de altı kitap okuyan iki kişi var. Farklı olduğu için bunları değerlendirmeye alacağım. Altılar kaç tane altı var? Altılara bakıyorum. Bir tane altı var şurada. Sonra iki tane altı var. Sonra iki tane altı var. Başka altı yok. O yüzden cevabımız ne olmak zorunda? İki tane altı olduğu için iki tane altı olmayanlar gider. Dört tane altı kitap okuyan A'da dört tane olduğu için gittim. C'de de altı tane kitap okuyan beş öğrenci var dediği için gitti. Geriye B ve D seçenekleri kaldı şu ana kadar. Şimdi devam ediyorum. B ve D'ye devam ediyorum. Diğerlerine bakmıyorum. A ile C'ye bakmıyorum. Diğerlerini incelemeye devam edelim. B ve D seçenekleri. yedi kitap okuyan dört kişi var. Bunda problem yok. Burada da yedi kitap okuyan dört kişi var. yedilere bakmıyorum. İkisi de aynı. sekiz kitap okuyan bir kişi var. Bu da aynı. sekiz kitap okuyan bir kişi var. Buna da bakmıyorum. dokuz kitap okuyan üç kişi var. dokuzlara bakacağım. dokuz kitap okuyan iki kişi var. dokuzlara bakıyorum şimdi. dokuzlara bakalım şimdi. beş, on bir, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz. Bir tane dokuz burada var. on bir, on, on bir, beş, dokuz. Bir tane daha var iki. altı, on bir, dokuz, üç tane oldu dokuz. yedi, on bir, on, yedi, beş. O yüzden dokuz kitap okuyan üç tane çıktı buradan. Dolayısıyla D seçeneğinde dokuz kitap okuyan iki kişi olduğu için o da gitti. Cevabımız Bursa seçeneği olmuş oldu. Diğerlerine bakmamıza gerek yok. Çünkü diğerleri zaten e, seçenekler gittiği için sadece B seçeneği kalmış oldu. onuncu sorumuza bakalım. Bir otomobil tamircisi pazartesi günü dört tane, salı günü beş tane, çarşamba günü üç tane otomobil tamir etmiş. Pazartesi dört, salı beş, çarşamba üç tane otomobil ta- tamir etmiş. Perşembe günü tamir edilen otomobil sayısı pazartesi günü tamir edilen otomobil sayısının yarısı. Perşembeyi yazalım.
Perşembe pazartesinin yarısıymış. Yarısı ne olacak? iki. Bunu da yazdık. Cuma günü tamir sayısının diyor iki katı. Şimdi Cuma günü tamir edilen otomobil sayısının iki katı olduğuna göre Perşembe günü, o zaman Cuma günü bir tane otomobil tamir edilmiş. Perşembeden Cuma'ya geçerken Perşembe günü Cuma gününün iki katı olacak. Cuma'ya bir düşüyor. O yüzden şimdi bunları bulalım. Pazartesi dört olacak. Pazartesi dört olmayanları eleyelim. A seçeneğinde pazartesi dört, Salı beş, Çarşamba üç, Perşembe iki, Cuma ise bir. Cuma'da iki olduğu için Cuma seçeneği gitti yani. A seçeneği gitmiş oldu. Aslında önce pazartesi, pazartesi dört. dört ise dörtlere bakalım. dört olmayanlar elensin. A seçeneğinde pazartesi dört, B'de pazartesi beş olduğu için gitti. C'de pazartesi dört, D'de pazartesi dört. Salı beş olacak. Şimdi salı beşleri eleyelim. Salı beş, A'da beş, B'ye bakmıyorum, bakmıyorum. Salı C'de beş, Salı D'de de beş. Salı seçeneği üçü de beş. Çarşamba üç olacak. A'da çarşamba üç, B, C'de çarşamba üç, D'de çarşamba iki. Çarşamba iki olduğu için iki olan gitti. Geriye A ve C kaldım. Şimdi bir bakalım A ve C'lerden hangileri? Perşembe iki olacak. Perşembe A'da iki, C'de kaçmış? C'de de iki. Cuma günü bakalım. Cuma günü A'da, Cuma günü bir olacak. A'da iki, C'de de bir. O yüzden A seçeneği de gitti. Neden? Cuma günü neymiş? A'da. Bakalım A'da neymiş? Cuma günü iki. C'de de bir. O yüzden cevabımız C seçeneği olmuş oldu. Yine videomuzu bitirirken Zonguldak'tan yine aynı manzarayla bitirelim videomuzu. Zonguldak'tan doğayla ilgili bir görünüm, bir resim.